Dinleyecek, dinleyecek. O işini biliyor. Bak Pati şimdikten veriyor. <laughs> Seni. <laughs> Seni bırakmazlar şimdi onlar, elinde elma var. Nala'ya baksana. Peşini bırakmıyor. Boy olarak arkadaşlar Nala çok büyük olacağını ben tahmin ediyorum. Yani 4 aylık, yani benim gözümde büyük. Çünkü başka köpekleri de ben gördüm. Kangal köpeklerini böyle 3 aylık, 4 aylık. Yani 3 aydan 4 ayın arasında zaten bayağı fark var da. Ama 4 aylık yani boyu gerçekten güzel. Bu da işte beslemekle alakalı olduğunu da ben düşünüyorum bu arada.